Herkese selamlar dostlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve yeni ücretsiz ödüller geliyor. Şu an ekranda görmüş olduğunuz ödüller değil ama bu ödüllere benzer ödüller, çünkü orada mega kutu vesaire görüyorsunuz. Bu geçen yıl aynı dönemde gelen ücretsiz ödüllerdi. Şimdi bütün her şeyi hatırlatacağım size. Aynı zamanda bu dönem içerisinde hangi ödüller geleceğini de yine Supercell'in test hesabı üzerinden size göstereceğim. İnanılmaz bir video olacak. Siz de aşağıdan bir tane like atarsanız çok sevinirim. Özellikle bu tür ücretsiz şeylerin haberlerinin devamını istiyorsanız mutlaka aşağıdan videoyu beğenin. 5000 like geldiği anda yeni bir Brawl Stars videosu gelecek ve yeni ücretsiz ödüller var arkadaşlar. Bunların dışında 5000 like'da onunla ilgili yeni bir video daha paylaşacağım. O yüzden lütfen videoyu beğenin. Şu an ekrandaki tweet Brawl Stars'ın resmi Twitter sayfasından gelmiş arkadaşlar ve 28 Ocak 2022, yani geçtiğimiz senenin ödülleri bunlar. Peki 28 Ocak 2022'de ne vardı? Hemen isterseniz önce yazıya bakalım. Yeni ay yılı ödülleri mi dediniz? İstediğinizi yapıyoruz. Önümüzdeki 10 gün boyunca günlük olarak ücretsiz ödüllerinizi dükkandan almayı unutmayın. Rozetler 7 Şubat'a kadar dükkanda kalacak ama onun dışındaki ödüller 24 saat boyunca kalacak, ondan sonra silinecek. O yüzden bütün her şeyi almayı unutmayın günlük olarak girip demiş. Günlük ödüllere de sırayla bakalım arkadaşlar. İki tane mega kutu, tabii ki bu yıl itibariyle mega kutu olamayacak çünkü kutu yok oyunda ama bunun yerine başka şeyler olacak. Bunların hepsini söyleyeceğim size. 500 altın verilmiş. Sonra 500 jeton katlayıcıydı galiba. Böyle bir tane rozetti sanıyorum. Böyle bir rozet. Yine burada rozetlerimiz var arkadaşlar. Altınımız var. Yine mega kutu var. Güç puanı, bu tür ücretsiz ödüller var arkadaşlar ve şimdi hem bu ücretsiz ödüller neden verilmiş, bu yıl ne zaman verilecek ve neler verilecek hepsine bakmaya başlayalım. Bu arada bunun gibi Brawl Stars haberleri videolarını kaçırmamak için aşağıdan kanala abone olup tüm bildirim zilini açmayı da lütfen unutmayın. Biraz önceki ücretsiz ödüller yeni ay yılı ile ilgiliydi arkadaşlar. Yeni ay yılı nedir? Çin'de her sene bir hayvanla özdeşleştiriliyor. Daha öncesinde hatta bunun bir videosunu çekmiştim, belki hatırlarsınız. Ve şu an gördüğünüz gibi yeni ay yılı 2023 yılında, yani bu yıl için 22 Ocak tarihinde olacak. Bu aslında Çin'e özgü bir şey ama bütün dünyada kutlanıyor bir şekilde ve her yeni yıl Çin'de bir hayvanla özdeşleştirilmiş durumda. 2022 yılı kaplan yılıydı arkadaşlar ve hatta Kaplan El Primo falan diye kostümler gelmişti ve birçok da animasyon gelmişti bununla ilgili. 2023, yani şu an içinde bulunduğumuz yılda tavşan yılı. Yani tavşanlarla ilgili belki animasyonlar ya da belki kostümler vesaireler de daha sonrasında eklenebilir. Ama aslında Brawl Talk'un içerisinde bizimle bazı şeyler zaten paylaşmışlardı. Ve birazdan Supercell'in test hesabı üzerinden de yine bu yeni ay yılı ile ilgili gelecek ücretsiz ödülleri size göstereceğim. Özellikle ücretsiz şeylerle ilgili videoları çok sevdiğinizi biliyorum. Ücretsiz her zaman iyidir. Elmas almak zaten çok zor. O yüzden her ücretsiz şeyle ilgili videoları sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Siz de mutlaka videoyu beğenerek destek olun. Öncelikle her yeni ay yılı için bir tane kostüm geliyor ve şu anda 2019'dan itibaren gelen kostümleri ekranda görebilirsiniz. Önce Brock, sonra 8 bit, sonra Bull ve Geçtiğimiz senede El Primo'ya kostüm gelmişti. Peki 2023 yılında acaba hangi kostüm gelecek? Bunu aslında Brawl Talk'un içerisinde bizimle paylaştılar. Brawl Talk'un içerisinde paylaşılan 2023 kostümüne geçmeden önce geçtiğimiz yıl hangi kostümler paylaşılmıştı onları da göstermek istiyorum arkadaşlar. Sadece Kaplan El Primo değil. Şu an ekranda görmüş olduğunuz diğer kostümler de yine yeni ay yılı için paylaşılan kostümlerdi ve bunlar da elmas karşılığında satın alınabiliyordu. Yani bedava ücretsiz kostümler değil ama parayla satın alınabilen, elmasla satın alınabilen kostümlerdi. Peki 2023'te hangi kostümler geliyor hemen bakalım. Brawl Talk'un tam 7. dakika 30. saniyeleri civarında arkadaşlar duyuracağımız başka kostümler var diyordu Paula ve önümüzdeki yıl yeni Eve kostümüyle oyun salonu teması geri dönüyor diyor arkadaşlar ve Baiku Eve diye bir tane kostümden bahsediyorlardı ve bu kostümle kendisi bir uzay bisikletçisine dönüşüyor. Adı da Baiku Eve diyordu Dani arkadaşlar. Yani uzay teması ile ilgili bizim daha önce bir teori videomuz vardı ya. Acaba önümüzdeki sezonlardan birisi yine uzayla ilgili olabilir mi diye aslında yeni ay yılı kostümlerinden bir tanesi mesela Baiku Eve yine uzayla ilgili. O yüzden uzay teması, uzay sezonu ile ilgili belki önümüzdeki sezonlardan birinde bir şeyler görebiliriz. Çünkü yeni ay yılı kostümlerinden bir tanesi de yine bununla ilgili. Ve bundan sonra yine devam ediyor arkadaşlar. Sadece bu kadar da değil aslında. High Score Griff yani Rekortman Griff diye çevrilmiş, aslında yüksek skor Griff de denebilir. Ve hem Eve kostümü hem de Griff kostümü de arkadaşlar aslında yeni ay yılı için gelen kostümler olacak. Şu anda Supercell'in test hesabına girdim. Yeni ücretsiz ödülleri sizinle paylaşmak için. Öncelikle fütürist bisikletçi Eve kostümünü şöyle bir göstereyim. Bakın sol üst tarafa tıkladığınız zaman 2023 yeni ay yılı kostümü diye yazıyor. Şu an ekranda 2023 yeni ay yılı ile birlikte gelecek olan arka planı ve arka plan müziğini duyuyorsunuz. Şöyle hatta biraz sesini açayım isterseniz arka plan müziğini biraz daha iyi duyabilirsiniz. Yine Rekortman Griff kostümüne geldiğimiz zaman da aynı şekilde tıklayınca 2023 yeni ay yılı kostümü yazdığını görebiliyoruz. Yani oradaki iki kostüm Brawl Talk'un içerisinde bizimle paylaştıkları iki kostüm aslında yeni ay yılı için geliyor 2023'te ve 2023 yeni ay yılı yine muhtemelen yeni ücretsiz ödüllerle gelecek geçen yıl olduğu gibi. Eve kostümü 149 elmas arkadaşlar. Şöyle bunu da yine göstereyim size. Ve yeni ay yılı kostümlerinden bir tanesi. Diğeri de arkadaşlar Griffin kostümü de 79 elmas olacak. İkisi de Ocak sonu Şubat başı gibi gelecek diye bilgi var Supercell'den bize gelen. Yeni ay yılı ile birlikte gelecek olan yeni ay yılı kostümleri biraz önce söylediğim gibi 22 Ocak 2023 yeni ay yılı, o yüzden muhtemelen 22 Ocak pazar günü bu kostümler de gelecektir diye tahmin ediyorum ya da o tarihe yakın bir zamanda gelecektir. Ücretsiz ödüller de zaten o zaman başlayacak. Ve yine bir tane de ücretsiz rozet geliyor arkadaşlar. O rozeti de şöyle göstermek istiyorum. Şu an için animasyonu yok ama gerçekten çok çok güzel bir rozet. Buna da muhtemelen animasyonu yakın zamanda ekleyeceklerdir ama bunu da yine ücretsiz olarak alabileceğiz. Yeni ay yılıyla gelecek olan ücretsiz ödüllerden sadece bir tanesi. Bunlar yine muhtemelen ilk başta gösterdiğim gibi sadece tıklayıp alabileceğimiz ücretsiz ödüller olacaktır. Belki bir kısmını etkinlikten falan alırız ama tamamen ücretsiz ödüller ve bunlardan bir tanesi bu ekranda görmüş olduğunuz profil resmi olacak. Yine bir başka yeni ay yılı ücretsiz ödülü de ekranda görmüş olduğunuz profil resmi arkadaşlar. Profil resimlerini ben seviyorum şahsen.
Çünkü profil resimleri hani herkesin görebildiği bir şey, chatte falan yazdığınız zaman profil resminizle birlikte görünüyorsunuz. O yüzden bence çok önemli yani profil resmi. Ve yine şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi bir profil resmimiz daha var. Ücretsiz olarak gelecek yeni ay yılı ile birlikte. Bir tane de böyle 8 bit formatında, hani grafik olarak 8 bit formatına yakın bir profil resmi daha var arkadaşlar. Kuru kafa şeklinde yeşil ama biraz böyle değişik, hani virüs 8 biti falan da andıran bir profil resmi ve iki tane de sprey var arkadaşlar. Bu spreylerden birisi ya da belki ikisi birden bir etkinlikle birlikte de gelebilir. Şimdi bu iki tane ücretsiz spreyi de size göstermek istiyorum arkadaşlar. Birinci spreyimiz şu an ekranda görmüş olduğunuz sprey. Bu sprey biraz böyle 8 biti de andırıyor. Virüs 8 biti falan andırıyor. Bu muhtemelen belki de yeni ay yılı ile birlikte gelecek olan bir etkinlikle verilecektir. Tam olarak bunu maalesef daha paylaşmadılar arkadaşlar ama belki etkinlikle, belki direkt tıklayıp alınacak ama böyle bir tane sprey geliyor. Bir tane daha sprey var arkadaşlar. Bu spreyi de hatırlayacak mısınız bilmiyorum. Eğer hatırlarsanız bunu da yorum kısmına yazabilirsiniz. Bakın parlıyor bu sprey de, çok güzel ve bu sprey normalde sinirli tarayı aldığımız 2022 Brawl Stars şampiyonasında ücretsiz ödül olarak verilecekti. Ama daha sonra bu ödüllerin içerisinden çıkarılmıştı ve hatta ben bunu daha sonra bir videonun içerisinde size söylemiştim. Teknik bir problemden dolayı bunu çıkartmak zorunda kaldık ama daha sonrasında ekleyeceğiz demişlerdi bu spreyi ama eklemediler ve ben bunu unutmadım tabii ki. Ve bu sprey de belki de 2023 ay yılı ile birlikte ücretsiz ödül olarak eklenebilir. Belki daha sonra eklenir bilmiyorum ama bu bizim hakkımız arkadaşlar. Daha önce bunu söylediler. Eğer eklenmezse bu arada siz de bana hatırlatın ve Supercell'e bunu söyleyelim. Bunu mutlaka bir zaman eklemeleri lazım ama zaten şu anda test hesabının içerisine eklemişler. Ben şu an test hesabının içerisindeyim. Bunu buraya eklediklerine göre muhtemelen yakın zamanda geliyor. Benim tahminim herhalde Ocak ayının o sonlarına doğru gelecek olan yeni ay yılı ile birlikte bu spreyi de ücretsiz olarak verecekler. Peki ödüller bu kadar mı? Tabii ki de bu kadar değil arkadaşlar. Şu anda geçtiğimiz yılın ödüllerini görüyorsunuz. Twitter paylaşımında yine muhtemelen buna benzer ödüller gelecektir. Ama şu anda tabii ki de burada mesela mega kutu görüyorsunuz. Mega kutu göremeyeceğiz. Mega kutu yerine ne gelebilir? Tabii ki de krediler, kroma krediler ücretsiz olarak gelecektir arkadaşlar. Bunun yanında yine altın gelecektir. Belki güç puanı gelecektir. Yine yıldız puanı ile ilgili de bu arada bazı yenilikler yapılacağı söylenmişti. Belki hatırlarsanız arkadaşlar yeni güncellemede, belki yeni Brawl Talk'un içerisinde yıldız puanı ile ilgili de bazı güncel belki ödüller eklenecek. Belki farklı şeyleri de artık yıldız puanı ile alabileceğiz. O yüzden kenarda yıldız puanınız varsa bence çok fazla harcamayın. Bir kenarda tutun arkadaşlar. Ve yeni ücretsiz ödüller biraz önce gösterdiğim işte profil resimleri, spreylerin yanında ekranda görmüş olduğunuz gibi güç puanı olacaktır, altın olacaktır, jeton katlayıcı falan olabilir.
Krediler mutlaka olacaktır diye düşünüyorum ama yine belki de 10 gün boyunca sürer geçtiğimiz yıl gibi birçok ücretsiz ödül geliyor arkadaşlar çok çok kısa bir zaman içerisinde. Ben bu tür ücretsiz ödülleri sizin için takip ediyorum ve zamanı yaklaştığı zaman sizinle böyle videolarla paylaşıyorum arkadaşlar. Yine ücretsiz ödüllerin geldiği bir dönem daha var çok çok yakın bir zamanda. Yeni ay yılından hemen sonra gelecek. Dediğim gibi eğer bu videoya 5000'den fazla like gelirse o yeni diğer ücretsiz ödülleri de size göstereceğim. O yüzden aşağıdan mutlaka bir tane like atmayı lütfen unutmayın. Aynı zamanda kanala abone olup bildirimleri açarsanız Brawl Stars'la ilgili hem haber videolarını hem de diğer videoları kaçırmamış olursunuz. Ve son olarak oyunun içerisindeki dükkandan kod bölümüne Onur yazarak da beni desteklerseniz çok çok sevinirim. Şu an ekranda en son yüklemiş olduğum Ölürsem Video Biter serisinin 7. videosunu görebilirsiniz. Aynı zamanda Oyun Gizemleri ikinci kanalıma da yine çok farklı Garfield'la ilgili güzel bir oyun videosu yüklemiştim. Onu da izlemediyseniz bir göz atın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.